Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Güzel oyuncumuz Yağmur Yüksel Pantin Altın Kelebek Ödüller Gecesi'ne katıldı. Yağmur Yüksel Kırmızı Halı'da güzelliğini konuşturdu. Biz de sizlerle Yağmur Yüksel'in gelen yepyeni görüntülerini paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bakalım Yağmur Yüksel bu gece ödül alacak mı? Herkes Yağmur Yüksel'in ödül almasını bekliyor. Bakalım nasıl sürprizler bizleri bekliyor. Yağmur Yüksel'den yepyeni gelen videoları birazdan sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Kanalımıza takip edip destek için abone olmayı unutmayalım. Yağmur Yüksel'i sevenler de videomuzu beğenip ona destek verebilir. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Az sonra sizlerle yepyeni görüntüleri paylaşacağım.